Hep beraber bugün günün ilk ışıklarıyla beraber deniz kaplumbağalarının yumurtadan çıkıp denize ulaşmalarını seyrettik. Az önce de hocaların ifade ettiği gibi Akdeniz havzasında deniz kaplumbağalarının, Caretta Caretta'larının en çok yuvaladığı bölge Antalya. Onlardan bir tanesinde Belek bölgesindeyiz. Manavgat Belek bölgesindeyiz. Bu bölgedeyiz. Teknik bilgiler az önce arkadaşlar verdiler. Biliyorsunuz deniz kaplumbağaları Dünya Doğa ve
Doğa Koruma Birliği,
Dünya Doğa Koruma Birliği tarafından kırmızı listede olan bir canlı türü. Yani nesli tükenme riski altındaki en tehlikeli olan listedeki canlılardan bir tanesi. Bu bölgede senelerdir gönüllülerimiz kaplumbağaların önce yuva yaptıkları yerleri tespit ediyorlar. Sonra onları takip ediyorlar. Onların yumurtadan çıkışını ve denize ulaşışına kadar ki geçen süreyi de gönüllülerimiz takip ediyor. Her şeyden önce onlara teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar şunu ifade etmek lazım. Bu sahilleri insanoğlu kullanıyor, kullanacak. Ama insanoğlu bu sahilleri, bu kumsalları kullanırken kendilerinin dışında da burada canlıların olduğunu ve o canlıların da kendi nesillerini devam ettirmek için müthiş bir mücadele verdiğini bilmesi ve ona saygı göstermesi lazım. Şimdi bu bölgede işte az önce ifade edildi, kaçak kum almaları gibi veya bu bölgede gölge oluşturarak yuvaların ısısını değiştirme, dolayısıyla hem yavrunun cinsiyetini hem de yumurtaların çürümesine vesile olacak aktivitelerden burada kaçınmak gerekir. Müthiş bir mücadele var. Deniz kaplumbağasının kendi neslini devam ettirebilmek için yüce yaratıcının kendisine vermiş olduğu yeteneği kullanarak belki milyonlarca kilometre uzaktan gelip buraya yuva yapıyor, yumurtasını bırakıyor ve burada yumurtadan çıkan yavru ergen döneme geldiğinde 15-20 yıl sonra aynı bölgeye tekrar dönüyor. Onun için bugün bizim uğurladığımız yavrular 20 yıl sonra tekrar buraya gelip bu sefer anne olarak bu bölgeyi ziyaret edecek, yumurtalarını bırakacak ve bu doğal süreçte devam etmiş olacak. İnsan olarak bizim bu canlılara bu yaşam mücadelesine saygı göstermemiz lazım. Onların doğal yaşam alanlarını mutlaka korumamız lazım. Ben Van'dayken bir şey söylemiştim. Ben balıkların, kuşların, böceklerin de valisiyim. Anlaşılıyor ki Antalya'da Caretta Caretta'larında valisi olacağız. Tahsin Hocam, öyle anlaşılıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Gerçekten bütün Antalya'da yaşayan, Antalya sahillerini kullanan bütün insanımızdan isteğimiz bütün canlılara karşı daha duyarlı olması ama özellikle bu kırmızı listede olan deniz kaplumbağalarının nesli tükenme riski altındaki bu hayvanların üremelerine, üreme alanlarına daha dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Size teşekkür ediyoruz. Sabahın ilk ışıklarıyla bizimle beraber oldunuz burada.
Sayın Valim,
Evet.
mesela bu traktörle kum alma olayı olsun veya ışıklandırma da ilk sorumlusunuz. Yani bunlarla ilgili mesela nasıl bir yaptırımlar uygulanabilir?
Yap. Zaten arkadaşlar denizden kum almak tamamen yasak. Yani her bölgede yasak. Yani şu anda Türkiye'nin her yerinde denizden kum çıkarmak, sahilden kum almak yasak. Bunu yapanlar zaten yasa dışı bir işlem yaptıklarının farkında olacaklar. Bunu biz farkında olduğumuzda jandarmamız, polisimiz yakaladığında zaten yasal işlem yapıyor. Ama burada bence polisle jandarmadan daha çok insanların vicdanlarıyla bunu çözmesi lazım. Yani evrende yalnız değiliz. Binlerce, milyonlarca canlıyla beraber ortak kullanıyoruz bu evreni, kainatı. En az bizim kadar deniz kaplumbağasının da yaşama hakkı olduğunu, onun da neslini devam ettirme hakkının olduğunu bilirsek zaten zarar vermeyiz. Burada bir bilinçlenmeye ihtiyacımız var. Çocuklarımızın, gençlerimizin, halkımızın bir bilinçlenmeye ihtiyacı var. Son dönemde yapılan çalışmalar, bu gönüllülük çalışmasıyla da bu bilincin arttığını ve yuva sayısının da 400'lerden 2500'lere kadar çıktığını da arkadaşlar ifade ettiler. Bu da hem deniz kaplumbağası açısından hem de Antalya açısından sevindirici bir gelişme. Demek ki biz artık daha bilinçli bir toplum haline geldik. Canlıların bu yaşama ve üreme haklarına daha saygılı bir toplum haline geldiğimiz anlamına da gelir. Ben katkısı olan herkesi kutluyorum, teşekkür ediyorum. Bugün Sualtı görüntü yönetmeni Tahsin Ceylan Hoca bize eşlik etti. Benim dostumdur kendisi. Yıllardır beraber projeler yaparız. Size dağıtılan CD'lerde tabii çok daha farklı görüntüler de bulacaksınız orada. Kaplumbağanın yumurtayı bırakma, yuvayı yapma, yumurtayı bırakma, sonra tekrar yavrunu çıkıp denize, gerçi bugün kendiniz de çektiniz onu, bizzat şahit oldunuz. Ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tabii burada basın ayağı da çok önemli. Toplumun bilinçlendirilmesi açısından basın da çok önemli. Sizin toplumu uyarıcı yayınlar yapmanız da çok önemli. Onun için sizlere de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.